Yani ben Z kuşağı kavramını aslında kabul etmeyenlerden biriyim. Yani Z kuşağı, ya bir kuşak ismi konacaksa ya da niye Z kuşağı dendiğini hiçbir zaman anlamamışımdır. Bundan öncesini de anlamamıştım. İşte Y kuşağı vesaire. Bu kuşaklarla alakalı bir isim koyma çabasını hiçbir zaman kabul etmiyorum. Ee, bunun özellikle altını çiziyorum. Ama Z kuşağı hani illa kavramsal olarak Z kuşağı dedikleri için tanımlamak gerekirse e, Z kuşağı aslında ne istediğini bilen, kazan kazan ilkesiyle hareket eden, hayatta gerçekten çok büyük olanaklar içerisinde doğan ama çok büyük adaletsizlik ve eşitsizlik yaşamı içerisinde kendi hayatını sürdüren bir kuşak olarak görüyorum ben Z kuşağını. Gerçekten ve gerçekten ama ne istediğini bilen, sağlam adımlar atan bir kuşak olarak gördüğüm için çok değer verdiğim kuşaklardan biri. Yani dediğim gibi Z, Z kuşağı kavramını kabul etmesem de terminolojide o kullanılıyor diye şu an kabul ediyorum diye. Mesela Z kuşağı çok ciddi anlamda çok sorumluluk almak istemeyen bir kuşak. Sorumluluklardan çok kaçıyor, bu bir. İkincisi, herhangi bir konu üzerine karar alma mekanizması içerisine girmek istemiyor. Sadece eleştiri düzeyinde durmak istiyor. Bu da çok hoş bir durum değil. İlerleyen zamanlar çok sıkıntısı yaşayacak bunu. Bu ülke olarak yaşanacak bir sıkıntı ya da dünya olarak yaşanacak bir sıkıntı. Bir diğer konu da herhangi bir konuda uzmanlaşma noktasında hiç niyetleri yok. Hiç istemiyorlar. Yani sadece ve sadece bize kısıtlı bir bilgiyle bana yarayacak bir bilgiyi kullansam yeterli diyor ki ne demek istediğim de oydu ilk başta. Yani ne istediğini bilen bir kuşak diyorum ya. Bu noktada taviz vermiyorlar. Yani mesela en sevmediğim yanları Z kuşağının o. İyi yanı var mı? Var. Çok duygusallar. Yani ruhsal olarak çok ciddi anlamda duygu yoğunlukları var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü uzun bir süre sonra dünya böyle bir insan mitolojisine ihtiyaç duyuyordu. Ve bunu karşılıyorlar gerçekten. Duygusal babda e, bunu doyuruyorlar. O benim çok hoşuma gidiyor. İkincisi, özgür yaşamanın kıymetini çok iyi biliyorlar ve bunu da istiyorlar. Mesela bu en sevdiğim özelliklerinden biri de o diyebilirim Z kuşağı için. Zaman algısı noktasında aslında bize olumlu etkisi oldu. Neden olumlu etkisi oldu? Şimdi ben teknolojiye yarı başlayan bir kuşağın öğrencilerindenim. Yani benim dönemimde, benim hayatımın yarı döneminde teknoloji Türkiye'ye yeni yeni geliyordu. Ve çok az az geliyordu. Öyle çok şu anki son iki üç senedir ya da beş senedir ki gibi dehşet derecede teknolojik bir yoğunluk yoktu. Şimdi biz o zamanlar yazı yazarken ya yazı yazacağınız yerle alakalı gidip görmeniz gerekiyordu. E bu da kolay bir şey değil. Şimdi örnek veriyorum, biz Yalova'da yaşıyoruz ama Yalova ile alakalı bir şey yazabilirsin. Neden? Hemen görebiliyorsun, gözlem yapabiliyorsun. Bu çok güzel bir olay.
Ee, ama bir İzmir, bir Ankara, bir İstanbul, bir New York, yani bununla alakalı bir çalışma yapamıyordun. Ya da bir görsel bulma konusunda çok sıkıntı yaşıyordun. Ya da araştırman gerekiyordu. Araştırmayı nasıl yapıyorduk? Şu an arkamda duran ansiklopediler var. Biz e, okulda ansiklopedi nasıl e, okunur şeklinde bir eğitim veriyorlardı bize. Çünkü bu ansiklopedide bilgiyi kolay bulmak zor. Yani bir anda bulamıyorsun. Harfi, sadece harfi bulmakla yetmiyordu. Okuyarak bunu yapıyordun. Ama okuyarak yaptığın bilgi birikimin senin görsel hafızanın çok üst düzeyde olması gerekiyor ki hayal gücün sağlam olsun ve bunu yazıya aktarman gerekiyordu. Ve bu da bizim için zor oluyordu. Ben şimdi yazı hayatına ortaokulda başladığımı düşünürsek ortaokul, lise ve üniversitenin ilk yıllarındaki yazılarım benim tamamen araştırma üzerine. Ama sadece yazılı bir araştırma. Bu tabii insanın bazı noktalarda kısıtlıyordu. Çünkü detaylı araştırma yapamıyordunuz. Ama teknoloji o kadar ilerledi ki şimdi ben sadece ve sadece Google Map'i kullanarak istediğim bir yerle alakalı direkt oraya yer giriyorum ve onun bana görselini sunuyor. Hem de online olarak sunuyor. Ve ben oradaki bazı şeyleri alabiliyorum. Ya da oranın insan mitolojisiyle alakalı ya da insan fıtratıyla alakalı herhangi bir bilgi istediğimde ben Google'a girdiğimde bununla alakalı bana çok detaylı bilgi veriyor ve hızlı bir şekilde veriyor. Araştırma konusunda benim zamanımı almıyor. E bu da otomatikman yazınızı etkiliyor. Neden? Bir karakter oluştururken sadece karakteri siz bildiğiniz gibi yapamıyorsunuz. Eğer o karakterin belli özellikleri varsa bu özelliklerine göre konuşturmanız lazım, hayat standartı sunmanız lazım, düşünce tarzı vermeniz lazım. Ve şöyle bir özellik vardır insanın. İnsan kendi bulunduğu toplumun ve kendi bulunduğu alanın özelliklerini taşıyarak karakter taşır. Şimdi biz bunu daha rahat yapıyoruz. Teknoloji bana bu konuda çok büyük bir fayda sağladı ve hızlı bir şekilde bunun araştırmasını yaparak daha hızlı bir şekilde yazıyoruz. E bir diğer konu şu, eskiden biz M S DOS'a yazıyorduk. Word diye bir şey yoktu. Sonra Word çıktı. Bu bizi mesela kolaylaştırdı. Hatta ondan önce elle yazıyorduk. Elle yazıyorsunuz. Bunu elle yazdıktan sonra bunu basacaksanız matbaaya veriyorsunuz. Matbaa bu konuda e, kimisi yapıyor, kimisi yapmıyordu. Yapmayanlar olursa siz bunu tekrardan güzel bir şekilde M S DOS'ta yazmanız gerekiyordu. Bunlar büyük külfet. Şimdi Word'u açıyorsunuz. Word'de en ufak hareketi bile, yani şu ufacık parmağınızı kullanarak işlem yapıyorsunuz. Yani kısacası şöyle örnek vereyim. Ben bir kitabı yazarken, ya kitabın özelliğine göre değişir ama nereden baksanız işte eskiye göre hesap edersem bir, bir buçuk senenizi alır bir kitabı oluşturmak. Şimdi çok iyi bir çalışmayla bir ayda bir kitap bitirebiliyorsunuz yani. O yüzden teknoloji, gözünü seveyim teknolojinin. Çok seviyorum.
Şimdi Z kuşağının sanatsal ve kültürel anlamdaki algısı çok değişti. Şimdi ben onu tarihsel örnekle hareket etmek isterim. Yani e, bu süreçle alakalı aslında aynı dönemi biz yeniden yaşıyoruz. O da şu, yani Michelangelo kendi döneminde Kral Çocuk Davut'u yaptığında, ki en önemli eserlerinden biri şu an Floransa'da zaten sergileniyor. Bunu yaptığında yirmi altı yaşındaydı ve kendi döneminin çok üstünde ve çok yeni bir oluşum yaptı. Kimse bunu beklemiyordu. Ve ona sitem ettiler. Yani ne yapıyorsun sen? Yeni bir olaydı bu. Ya da Pablo Picasso kendi Angonolu kızları yaparken ve kübizmi ortaya koyarken kendi döneminde en genç isimlerden birisiydi ve yepyeni bir şey yapıyordu. Olmamış bir şey yapıyordu ve kendi döneminde buna karşı gelindi. Ya da birazcık daha farklı e, gittiğimizde Mozart. Mozart eserlerini yaptığında, o dönem için konuşayım, çok genç yaştaydı. İlk eserini sekiz yaşında yapıyor ve on yaşında yaptığı eserler var ve o zaman kendi saygınlığını koruyamıyor. Ama yepyeni bir ivme kazandırdı. Ve bu zamana kadar şu an Mozart'ı biliyoruz. Ve o dönemle alakalı çok ciddi bir bilgi birikimine sahibiz Mozart'la alakalı ve eserlerle alakalı. Ama o zamanın kralını ya da imparatorunu tanımıyoruz. Ama o zamanlar sefalet içinde vefat etti. Çünkü sanatının değeri bilinmedi. Ya da e, birazcık daha farklı olarak yine bu tarz düşünen çok fazla isim var. Kendi döneminde yenilik yapıp ve onun üzerine koyan isimler var. Şimdi öyle bakıldığında yeni kuşağın sanat anlayışı daha farklı. N F T diye bir şey çıkardılar mesela. Hadi bakalım. Şimdi N F T normalde kavramsal olarak tam sanatsal bir veri gelmiyor. Yani geçmiyor ama N F T'de soyut bir sanat eseri oluşturdu bu çocuklar. Hiç kimsenin bilmediği. Ve bunlar gerçekten sanatsal bir veriyi sanal alemde değer kazandırdılar. Normalde son belki otuz yıldır, tabii otuz yıldır diyebiliriz buna. Ya da çok da gitmeyelim, şöyle örnek vereyim. Pablo Picasso'dan örnek verdi, oradan gidelim. Pablo Picasso kendi döneminde yaptığı eserler para etmiyordu. Mükemmel bir şekilde eser yapıyordu. Yepyeni bir ivme kazandırmıştı ama para etmiyordu. Şu an bu gençler N F T yapıyor, sanal aleme koyuyor ve gerçekten sanatlarının değerini alıyorlar. Çok ciddi paralar dönüyor. Niye? Sanat ve kültüre değer kattılar. Mesela benim en sevdiğim yanlarından biri. O yüzden zaten o ilk söylediğimde gerçekten ne istediğini bilen bir kuşak dediğimde bunu kastediyordum. O dönem yani eskiler, bizler de bu kuşaktanız aslında. Yaptığımız işlere değer biçemiyorduk biz. Biz yaptık. Evet yeni bir şey yaptın ama o kadardı. Ve bu kalıyordu havada. Ama bu kuşak yaptığı eserlere değer veriyor. Ve o yüzden e, sanatsal anlamda yeni bir oluşum içerisindeler. Değerini de bilerek yapıyorlar. Bu bizim için özel. Ama şu var. Ne istediğini bilme noktasında e, şöyle bir sıkıntımız var. Çok soyut kavramlar içerisine girmiyor.
İşte Z kuşağı tabirini koyduğumuz. Daha çok somut adımlar üzerinden hareket ediyorlar. Yani somutluk istiyorlar. Bunu şöyle tarif etsem daha iyi olur gibi geliyor. Mesela felsefeye çok dahil olmak istemiyorlar. Yani bir şeye derin bir düşünce içerisine girmek istemiyorlar. Çünkü zaten öyle bir çağa doğmamışlar. İstemedikleri gibi gerek de duymuyorlar. Onlar için önemsiz. Bunda biraz teknolojinin de, de durumu var. Nedir o? Ya diyor ki ben niye bu kadar şey bileyim ki diyor. Neden bu kadar soyut bir kavram içerisine bir tartışma yapayım ki diyor. Yani bir İbni Haldun'u bilmemin ya da dönemin işte Nietzsche'sini bilmemin, Schopenhauer'ı bilmemin, e, Gazali'yi bilmenin ne önemi var ki diyor. Bunlar bana zaten fayda sağlamayacak diyor. Bu soyut bir derinlik gerektiriyor diyor. Ama ben diyor zaten teknolojik imkanlarla bu bilgileri somut hale zaten kısa zamanda getiriyorum. Bu bana gereksinim yok diyor. Ve sadece bize gelen noktada gençler geldiğinde şunu diyor. Benim böyle bir fikrim var. Ben bu fikri hayata geçirirsem ne kazanırım? Yani bu mantıkla hareket ediyorlar. Saygı duyuyorum, eleştirmiyorum ama bunun çok ciddi anlamda törpülenmesi lazım. Törpülenmekten kastım da şu. Geçmiş kuşakla şimdiki kuşak arasında bir köprü vazifesini kuran kuşak biziz aslında. Bizlere aslında burada iş düşüyor. Nedir o iş düşen kısım? Dedim ya, bizim bir üst kuşağımız sıfır teknoloji, biz yarı teknoloji, Z kuşağı teknolojinin göbeği. Doğduklarında zaten teknolojiye doğuyorlar. Biz bu iki kuşak arasındaki o köprüyü oluşturamazsak, yönetici olma vasfında olacak olan Z kuşağını, gelecek için konuşuyorum, çok büyük tehlikeler bekliyor. Hem bizi hem onları. Ama biz bu köprüyü iyi oluşturursak mükemmel de bir yönetim tarzı oluşacak. Neden? Yine söylüyorum, ne istediğini bilen bir kuşak. Öyle yabana atılacak bir kuşak değil. Hiç yazmama gerek yok. Ben size bir anımı anlatayım, direkt cevabı alalım. Cevap çıksın yani ortaya. Ee, yine böyle e, iki bin iki iki bin üç doğumluların olduğu, hatta iki bin beş doğumluların olduğu bir ortamdaydık. Sohbet ediyoruz. Yine teknolojiden konu açıldı. Teknolojiden konu açılınca biz tabii kendi dönemimizdeki işte e, disketlerden bahsettik. Yani bizim zamanında disket vardı. Şimdi sıkıntı yok, alırız. Yani ben buna direkt kendi bir anımla örnek vereyim. Hiç monolog yazmama da gerek yok. Direkt oradan zaten cevap çıkacak. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört doğumlularla doğumluların olduğu, gençlerin olduğu bir masadaydık. Böyle sohbet ediyorduk. Konu da teknolojiye geldi. Teknolojiye geldiğinde hepimiz işte bununla alakalı deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Şimdi kuşak U S B bile onlar için havada kalırken bizde disket diye bir şey vardı. Böyle siyah bir işte dikdörtgen mi dersin, kare mi dersin, değişik bir şey. Yani bunu kasaya takıyordun. Bununla biz işlem yapıyorduk ve tuhaftı. Yanlış bir işlem yaptığında çöp oluyordu ve çok pahalıydı. Ve C D'ler çıktığında biz ooo dedik, C D çıktı ya, ne mükemmel bir olaymış. Şu an C D kullanılmıyor.
Ve bana, şimdi isim vermeyeyim de şöyle bir şey söyledi. Ya dedi abi de siz de bayağı dinozor olmuşsunuz artık dedi. Yani buradan o monoloğu çıkartabiliriz yani. Direkt biz dinozor olarak kaldık yani. Onu şöyle yapalım. Sorunuzu değiştirmek istemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Otorite ve iktidar kavramları üzerinden gidelim. Şimdi otoriteyi biz aile yapısındaki ortam üzerinden konuşalım. İktidarı da siyasal iktidar üzerinden, yani devlet üzerinden konuşalım. Şimdi otorite kavramındaki aile yapısında bu kuşağın şöyle bir özelliği var. Ben bu kuşağın bu özelliğini çok seviyorum, açık konuşayım. Ama anne babaya da çok iş düşüyor maalesef, öyle bir sıkıntı var. Ya bu kuşak saygı bekliyor. Biz bir babamızın ya da annemizin bize bir bakışıyla bir anda toparlanabiliyorduk. Biz, ya bu tabiri sevmiyorum ben, nefret de ederim. Bu saygı göstergesi değildir ama biz sanki psikolojik olarak bir büyüğümüz içeri geldiğinde toparlanıyorduk. Bu tuhaftı yani, kendi kendine olan bir olaydı. Ya böyle birazcık gevşeksen hemen toparlanıyordun, böyle duruyordun. Bacak bacak üstüne atmamaya çalışıyordun. Yani ki saygıyla alakası yok bunun ama biz öyle yapıyorduk. Ki bize bunu da dayatmıyorlardı. Ama toplumsal bir öngörü vardı. Ya bu kuşak onu önemsemiyor. Ya bu kuşak diyor ki bana diyor saygı gösterdiği sürece diyor ebeveynlerim, ben de onlara saygı gösteririm diyor. Beni sevdikleri sürece diyor ben de onları severim diyor. Bu kadar basit diyor. Benim diyor bir hayat çizelgem var diyor. Budur. Ben diyor bu hayat çizelgesini yaşayacağım diyor. Şimdi burada olumsuz tavır şu. Bu hayat çizelgesi içerisinde çok genç olduğu için, yani hepimiz genç olduk. Hala gencim bu arada. Bu çizelge içerisinde olduğu için bazen yanlışlar üzerine bir hayat kurmuş olabiliyorlar, farkına varmıyorlar. Bu noktada işte aile tepki gösterdiğinde, yani saygısızca ve sertçe tepki gösterdiğinde bu Z kuşağı dediğimiz e, kavramsal içerisinde kendini yokluğa düşüren kuşak sert yapmaya başlıyor. Bu sefer dik başlı diyorlar bu kuşağa. Ama bu kuşağa bununla alakalı gerçekten bir birey olarak davrandığınızda, güzel bir şekilde konuştuğunda, güzel bir şekilde sohbet edip bu konuyu anlattığınızda tuhaf bir şekilde size yani tüm duvarları yıkıyorlar bir anda. Çok ciddi anlamda sizi dinlemeye başlıyorlar, saygı göstermeye başlıyorlar. Sizin yaptığınız çalışmaları ya da sizin sözlerinizi dikkate alarak hareket etmeye başlıyorlar. Ve başları sıkıştığında da size gelip yardım isteyebiliyorlar. Tabii çok hata yapıyorlar. Çünkü dediğim gibi bu özgürlük kavramı biraz göreceli bir kavram. E, bu özgürlük kavramı içerisinde yaptığı adımlarda çok hata yaptıklarından dolayı eğer bu insanlara, yani bu arkadaşlara yardım etmiyorsak, yani anne baba olarak burada sıkıntı yaşar bu kuşaklar, bir uçuruma gider. Siyasal iktidar kavramı üzerinden konuşursam aslında yine aynı şey geçerli. Yani mikrosu, öteki de makrosu. Şimdi siyasal iktidarın, e, bunu dünya çapında söylüyorum ben bunu. Siyasal iktidar bu kuşağa eremiyor. Şöyle erişemiyor.
Eskiden normal aritmatik olarak yükselen bir kavram, yani zihinsel kavram şimdi geometrik olarak artıyor. Yani bir, iki, üç diye giden geçmişteki kavram şimdi iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki şeklinde yükseliyor ve siyasal iktidara şu an sahip olmak isteyenlerin tamamı çok eski insanlardan oluşuyor. Yaşı çok büyük insanlardan oluşuyor. Ve bu kuşağın tam olarak ne istediklerinin farkında bile değiller. Bu kuşak şu konuda net. Ben diyor senin herhangi bir sözel vaadinle alakalı beni bağlamaz diyor. O senin sözel vaadin diyor. Sen diyor bana bunu gerçekten sağlayabilecek misin? Somut olarak sen bunu bana koyabilecek misin? Bana düzgün veri ver diyor. Yani herhangi bir arenada yaptığın bir boş konuşma, yani içi dolu olmayan bir konuşmaya saygı göstermiyor. Şimdi biz bunu saygı göstermiyor sözünü, yani bu kavramsal literatürdeki saygı göstermiyor sözünü biz bu kuşağı dik başlı olarak görüyoruz. Aslında dik başlı değiller. Alakaları yok. Yani şimdi son zamanlarda böyle herhangi bir yardım gerekiyorsa bir şeye bu kuşak hemen koşa koşa gidiyor. Çünkü bunun doğru olduğunu inanıyor. İşte kuşağın bu noktada anlaşılması gerektiğine inanıyorum. Aslında bunun sıkıntısını bizler de yaşadık kendi dönemimizde. Ama sosyal medyaymış vesaireymiş çok fazla olmadığından dolayı biz sesimizi çıkartamıyorduk. Yani kendimizi duyuramıyorduk. Ama bu kuşak çok sağlam şekilde kendi sesini duyurduğu için dik başlı oluyorlar. Dik başlı falan değiller. Ne istediklerini çok iyi biliyorlar. Benim en sevmediğim cümle. Burada biraz ağır konuşacağım ama büyüklerimiz falan sakın yanlış anlamasın. Bu cümleyi kuran bir kişinin ben kendi gelişimini tamamladığına inananlardan değilim. Bunda netim. Senin zamanındaki bir şeyin farklı olması normal. Zaman geçiyor. Senin zamanında o olan bir şey şimdi de böyle olursa zaten bir toplumun gelişiminden söz edemeyiz. Öyle bir dünya yok. Yani her şey aynı kaldıktan sonra zaten biz aynı yerimizde dolanır dolanır dururuz yani. Yani ortaya bir tane çivi çakarız, ipi bağlarız kendimize, döner döner dururuz. Evet, her şey aynı kalır ve bundan da mutluluk duyarsın. O geçecek o hikaye. Bu kişi bunu söylüyorsa kendi dönemini, yani şu an yaşadığı dönemi çok iyi bir şekilde tartamayan ve analiz edemeyen bir bireydir benim için. O yüzden ben bu lafı sevmem. Ben de çok kullanmam bu lafı. Hiç sevmem. Çünkü bize de söylendi bu ve söylenenlerde ben hep cevabımı veriyordum. E o ya oldu diyordum. O zaman hala kanun arabalarıyla yürüyelim diyorum. Ne gerek var ki teknolojiye? Niye ilerliyoruz yani? O yüzden o konuda yani bu lafı çok sevmem, hiç sevmiyorum. O yüzden yine dediğim gibi kişisel gelişimi tamamlamayan insanların tamamı bu lafı kullanıyor. Çok özür diliyorum ama öyle.
Ya kuşak ismi vermesem de. <laughs> Ya bu hani sözümün en başında dedim ya, bu köprü olayı muhabbeti var. Ben ee, ben otuz altı yaşındayım. Ve üniversite döneminden sonraki süreçte, yani iş hayatına profesyonel atıldıktan sonraki süreçte biz de genç olarak bazı çalışmalar yaptık hep. Ve bu çalışmalarda biz şunun sıkıntısını çok yaşadık. Büyüklerin çok kolay destek vermediğini gördük. Ve ben belli bir zaman sonra belli bir kendi hayatımla alakalı keskin çizgileri belirleyip hayat standartımı belli bir çizgiye oturtup onun üzerine temel oturttuktan sonra ben şuna karar verdim. Ben arkadaş artık hayatım boyunca gençlere bir şekilde yol göstermeye çalışacağım ve yol açmaya çalışacağım. Bunun bana zararı olsun ama gençlere olmasın diye bir yol izledim. Ve öyle de devam ediyorum hala. Şimdi bu süreç içerisinde eğer öyle bir kitap yazarsam ve buna illa bir kuşak ismi vereceksem ben köprü kuşağı demek istiyorum. Bunda netim yani. Yani kitabın ismi öyle olsun. Yerlerde buluyorum. Yani net. Bu konuda netim yani. Entelektüel bir birikim noktasında hepsi için konuşmayayım ama umurlarında değil ya. Ya ben bir konu hakkında detayına kadar bilgi bilmek zorunda değilim diyor. Yani bana ne diyor ya? Ya ben bir konuyu öğreneceksem de ince detayına kadar niye öğreneyim ki diyor. Ya biz bilgisayar kullanırken adam zaten bu bana bu işi yapıyor diyor. Ben niye bunun yok RAM'ini, RAM'inin içindeki çipi, ya bu çipin ne görev yaptığını ben niye bileyim ki diyor. Çünkü entelektüelliğin içerisinde herhangi bir alanda en ince ayrıntısına kadar bilgi sahibi olan bir birey kavramı var. Entelektüelliğin ana maksadı bu. Felsefeyle ilgileniyorsunuz. Felsefenin en ince detayına kadar bilmeniz lazım. Mantıkla ilgileniyorsunuz vesaire vesaire vesaire. O yüzden zerre hiç umurlarında değil. Yani kızıyorum, bir yerden de kızamıyorum. Kızdığım nokta şu, ya çalışmaları lazım. Ya eğer bunu yapmadıkları takdirde, e, bu gerçi birazcık spesifik bir konu olacak ama teknoloji dediğimiz kavram ufacık bir tuşla yok olabilecek de bir kavram. Bir anda sıfırlanabilir her şey. Şimdi bir insan entelektüel birikimi olmazsa, yani kuşağın bir entelektüel birikimi olmazsa bunu zaten aktaramayacak diğer kuşağa. Teknolojik olarak hani Einstein'ın teorilerinden biridir bu. Diyor ki ilerleyen zamanlarda diyor, teknoloji sıfırlanacak diyor. Biz geçmişe döneceğiz diyor. Teknolojisiz bir hayat kuracağız diyor. Entelektüel birikimi olmayan bir kuşağa denk gelirsek eğer bir anda sıfırlandığımızda bunun üstüne hızlı bir şekilde koyarak hareket edemeyiz. Her şeyi yeniden keşfetmek zorunda kalacaklar. Bu çok büyük sıkıntı. Ve bunun ne zaman olacağını bilmiyoruz. Diyorum ya, en ufacık bir durum. Yani bunu somut bir örnek vermek gerekirse çağımızdan işte Covid dediğimiz olay.
Bir günü uyandık, Covid diye bir şey çıkmış. Ne olduğunu anlamadık bir anda. Anlık olay. Ya da işte son zamanlarda afet olayı var. Bir uyandık, afet olmuş. Hayda. Yani düşünsenize böyle bir anda teknolojik olarak sıfırlandığını ve bir, hiçbir kuşağın, yani o dönemin kuşağın herhangi bir alanda entelektüel birikimi olmadığını. Hadi bakalım. Şimdi tekrardan dünya keşfe çıkıyoruz. Bu sıkıntı. Ama şöyle de kızamıyorum. Diyorlar ki bana ne abi diyor ya. Ben niye detayını bileyim ki diyor. Lazım mı bana detayı diyor. Hemen diyor oturuyor bilgisayara. Bilgisayara bile oturmuyor. Telefonu akıyor. Hazreti Google'a bakıyor. Bir çıkartıyor. Tık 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 tık. Veriler dökülüyor. İstediği her şeyi oradan buluyor. Herhangi bir bilgi bilmediği takdirde ona bir soru sorulduğunda hemen buradan cevap buluyor. Ama bu yanlış bir düşünce tarzı. Yani ben özellikle ve özellikle kişilerin sorgulaması gerektiğine inananlardanım. Ve bu sorgulamayı da düzgün bir şekilde yapması gerekiyor. Bu kuşak sorgulayan bir kuşak ama çok boş sorguluyor. Yani içi dolu şekilde sorgulayamıyor. Bunun nedeni de entelektüel birikimin çok fazla olmaması. Ben bunu üzülerek söylüyorum. Ee, belki bu konuda biraz takıntılı diyorlar bana ama bir kere felsefeyi çok iyi bilmesi lazım. Her insanın bilmesi lazım. Hem İslam felsefesi hem Batı felsefesi, bunların hepsini yalayıp yutması lazım. Çünkü o zaman sorgu konusunda ve entelektüel birikim noktasında ne demek istediğimizi anlayabiliyorlar. Mantığı çok iyi bilmesi lazım. Mantıkla alakalı hiçbir şey öğrenemiyor artık bu kuşak. Çünkü umurlarında değil ve gerek de duymuyor zaten. Yani bir de üzücü yanı bu kuşağın böyle olması da isteniyor. Yani gerek yok diyor çok fazla diyor, sorgulamasınlar diyor. Yani. Çünkü sorguladıkları takdirde çok tehlikeli bir kuşak. Her şeyi çok iyi biliyorlar. Ee, bir test var. Veri aslında bu. Yetişkin kuşakla, yani büyüklerle şimdi kuşak arasındaki teknolojiyi kıyaslamışlar. Çocuk ebeveynlerine göre yüzde seksen daha iyi biliyor teknolojiyi. Şimdi teknolojiyi çok iyi bilen bir kuşak sorgulamayı ve doğru soru sormayı da çok iyi bilirse çok büyük tehlike. Ama bir ülke için, bir yani dünya için de çok büyük bir nimet. O yüzden o entelektüellik noktasında dehşet derecede sinirliyim yani. Kesinlikle ve kesinlikle o konuda eğilmeleri lazım. Üzülerek söylüyorum ama sıfırlar. Yani ben bir masaya oturup bir genç kuşakla derinlemesine sohbet ettiğimde karşı taraf sıkılıyor. Şu an olduğu gibi. Yani üf yapıyor yani. Yine şey yapıyor işte, sallıyor bu yine. Niye anlatıyor bu diyor yani. Yani ne gerek var şimdi buna diyor yani. Kızamıyorsun çünkü görmemiş ki ne görüyor yani. İkisi gördüğünle e, hasıl olur. E, bilmedikleri için o konuda sinirliyim. Yani onu bana sormayın. <laughs> Sıfırlar.